Aşk Hikayesi kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu ile ilgili yepyeni karelerimiz geldi arkadaşlarım. Güzel romantik bir video izlemek istiyorsanız kanalımızı mutlaka izlemelisiniz değerli izleyicilerim. Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu ile ilgili sizler ne düşünüyorsunuz arkadaşlar? Düşünceleriniz benim için çok önemli değerli izleyicilerim. Düşüncelerinizi yorumlar kısmında bizimle paylaşmayı sakın unutmayın değerli izleyicilerim. İyi ki varsınız arkadaşlarım. İyi ki her zaman bizimlesiniz. Bu tarz videolarımızın devamını istiyorsanız Aşk Hikayesi kanalımızı mutlaka izlemelisiniz değerli izleyicilerim. İyi ki varsınız arkadaşlarım. İyi ki her zaman bizimlesiniz. Güle güle değerli izleyicilerim. Hoşça kalın. Bir sonraki videolarımızda yeniden görüşmek dileğiyle. İyi ki varsınız.